Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatöre bildiğiniz gibi akıllı çay bardağını soracağız. Akıllı çay bardağını da Akinatöre soracağız. İlk başta bir girelim çay bardağına. Akinatörü soracağız arkadaşlar. Hemen girelim. Hemen oyuna başlaya basalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bilsin. Hadi.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım arkadaşlar. Ne tutalım? E doğru ya. Arkadaşlar biz Akinatörü tutacağız.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır. Genellikle beyaz renkte mi olur bu şey? Hayır. Bu şeyin kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Bir, birine hediye olarak verilecek bir şey mi bu? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıcak sıkılınca
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
sıkılınca kırılmadan şekli değişme, değişebilir mi? Hayır. Bu şey tepki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi? Hayır. Ortalama bir mutfakta mı bulunur bu şey? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Hayır. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey? Hayır. Bu şey oyun oynayabilir misin? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle? Evet. Camdan yapılmış? Evet. Buraya yok. Ses çıkarma ya da müzik dinleme amacıyla kullanılır mı bu şey? Evet. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Çalışma masasında bulunur mu bu şey? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bilecek mi? Bilgisayar. Arkadaşlar yanlış. Hemen yazıyoruz.
Arkadaşlar akinatördü.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
<laughs>
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi bir kere daha deneyelim arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Arkadaşlar bunu da hmm, ne tutalım?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ne tutalım? Çalışma masası. Büyük, büyük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Vallahi senin kafada...
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konur, konulur mu? Arkadaşlar dolabında olsun da.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Arkadaşlar eğer dolabın mesela çekmecesi, do, dolabın mesela açma kapama yerleri falan diyorsa emin değilim mi bakalım o zaman. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi oluşuyor, yap yapılmıştır? Evet.
Ha tamam tamam tamam.
Bu şey pil ya da elektrikle ile mi çalışır? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunur mu bu şey? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet. Yani benim yani komodim masam gibi beyaz.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım düşüneyim.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Hayır. Bu şeyin kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bir birine hediye olarak verilebilecek? Hayır. O, ortalama bir otomobilden daha mı emin değilim. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Ya.
Hayır. Bir şeyin genellikle kapağı var mıdır? Emin değilim. Var yani. Var yok. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulun, bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Yani arkadaşlar bilgisayarı koymak için, o kabloları geçirmek için yani evet.
Bildim galiba. Den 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 den.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Emin değilim. Erkek de kullanıyor, kadın da. Hareketli bir parçası var mıdır? Yani emin değilim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Hayır. Bu şeyin oyun oynayabilir misin? Hayır. Bu şeyin genellikle bir parça sapı var mıdır? Evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Acaba ne? Hayır. Bildin mi diye. Hayır, bilemedim. Arkadaşlar her zamanki gibi bilemedim asla.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bilemedim.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Arkadaşlar çok komik.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar bu sefer yap yani veremeyiz. O yüzden Akinator'e basalım. Akinator yani sevdiğim bir uygulama, her şeyi biliyor. Arkadaşlar yani bayağı seviyorum. Hemen bir başlayalım şöyle. Yüklendi. Tekrar sonra. Arkadaşlar evet. Hemen başlayalım. Ee, arkadaşlar ne tutalım? Zaten çay bardağını tutacaktım. <laughs> Özür dilerim, ben hemen unutuyorum. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Ya, hayır. Karakterin otuz yaşından küçük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterin senin annen ve baban çocuğun mu? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterine aşık mısın? Hayır. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin yakın bir arkadaşın mı? Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Evet. Karakterin akıl okuyabiliyor mu? Bilmiyorum. Ka- karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin takla atar mı? Hayır. Oha! Arkadaşlar bildi. Akıllı çay bardağı tutmuştuk sizin de bildiğiniz gibi. Nasıl bildin Akinator? Akıllı çay bardağı bilemiyor. Arkadaşlar bu sefer de Delimine'yi tutacağım. Arkadaşlar bu sefer Delimine'yi tutuyoruz.
Hemen Delimine'yi bir tutalım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber'dan mı? YouTube'dan mı? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilişkisi var mı? Evet. Yani bay az. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Hayır. Karakterin kaslı bir vücudu var mı? Evet. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin bir P U B G oyun, P U B G oyuncusu mu? Hayır. Karakterin kılıç kullanıyor mu? Zaten bunu direkt söyleyince bilir. Karakterin Minecraft oyunu çekiyor mu? Hayır. Karakterin Antalya Antalyalı mı? Ya bunu da söyleyince hemen bilir. Karakterin karakterin G T A beş videosu çeke, çekiyor mu? Hayır. Karakterin evli çocuğu var mı? Hayır. Arkadaş o bildi arkadaşlar. Fesser Abdü'yü bildi yani. Bunu nasıl bilebiliyorsun be? Arkadaşlar bu yani Akinator hepsinden akıllı. Ya bunu nasıl yapıyorsun be Akinator'cum? Çok tatlı bir uygulama ve çok seviyorum. Bilmece oyunları gibi yani. Yani ben seviyorum. Delimine öbür adıyla Fester Abdü. Evet. Arkadaşlar bu sefer de neyi tutalım? mister Beast'i tutalım. mister Beast, mister Beast, mister Beast. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin ge- ge- gerçekten var mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin çikolata fabrikası var mı? Evet. Yani bildi, yüzde yüz bildi. Karakterin futbol alakası var mı? Hayır. Karakterin mister Beast ile yani direkt söyledi zaten. Arkadaşlar bildi, mister Beast de bildi. Arkadaşlar bu Akinator ne kadar akıllı ya. Akinator'cum sen çok akıllısın. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar mister Beast'i nasıl biliyorsun sen? Ee, arkadaşlar şu anda ünlü birini söyleyelim. Kimi söylesek? Arkadaşlar kimi söyleyelim?
Enes Batur'u soralım bir de arkadaşlar. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Enes söyledi ki zaten. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin Reddit sayesinde mi ünlü? Bilmiyorum. Karakterin sahiden hem şarkı söyleyip hem de gitar çalıyor mu? Çalıyordu herhalde bildiğime göre. Bilmiyorum. Karakterin dişiyle ilgisi bir so- sorunu var mı? Bilmiyorum o kadar. Bildi. <laughs> Arkadaşlar Epes Patos Çitos. <laughs> Arkadaşlar Epes Patos <laughs> Arkadaşlar Epes Patos yazmış. <laughs> Evet arkadaşlar Epes Patos yazmış. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. <laughs> Epes Patos yazmış arkadaşlar ya. Ee, Akinator çok zekisin be. Akina... Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Epes Patos yazdı. Arkadaşlar şu anda kimi seçsek? Arkadaşlar Toga Life'dan soracağım. Ee, Toca Alex'i sorayım arkadaşlar. Toca Alex. O Toca Alex'i soralım. Toca Alex. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTuber'lığı sayesinde bir mi ünlü oldu? Karakterin adı yabancı mı? Bilmiyorum. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin video çek çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Karakterin bir çocuk mu? Evet. Karakterin boyu bir altmıştan büyük mü? Bilmiyorum. Karakterinin kısa boylu mu? Hayır. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından küçük büyük mü? Hayır. Karakterin yüz milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Karakterin adı adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin bin dokuz yüz doksan altı doğumlu mu? Ha, yani bilmiyorum. Karakterin ünlü olması futbol ile bir alakası var mı? Hayır. Karakterinin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Ya evet diyecektim. Karakterin YouTube'da üç Ve üç binden fazla hayranı var mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Minecraft yani Minecraft videoları çeker mi? Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Evet. Karakterin P U B G oyunu mu? Oyuncusu mu? Hayır. Karakterin animasyon yapar mı? Bilmiyorum. Karakterin Gacha Tuber mı? Bilmiyorum. Karakterin Leo, uf, burada İngilizce bir şeyler yazıyor. L ile bir arka, ar, alakası var mı? Hayır. Karar. Arkadaşlar yoruldum. Karakterin bir oyun oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin oyun videosu çeker mi? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin abisi var mı? Evet. Hayır. Arkadaşlar Sasuke değildi. Hayır. Hayır arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videomuz... Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar mı olsun? Arkadaşlar hadi gelin size akıllı çay bardağına da bir bunları da mı sorsak? Akinator yani karşılaştırdık. Akıllı çay bardağı birazcık kom yani bayağı komik. Komiklik yönünden akıl çay bardağı, zekilik yönünden Akinator. <coughs> Arkadaşlar yarın öğretmenler günü. <coughs> Yani çok mutluyum yarın. Yani <coughs> arkadaşlar bir dakika ya, boğazım acıdı. <coughs> Arkadaşlar size de videoyu kesiyorum, özür dilerim yani. Akıllı çay bardağı tatlılık yönünden güzeldi. Komiklik yönünden güzeldi. Akinator dediğim gibi zekilik yönünden baya baya iyi. Arkadaşlar zaten yorumlara da yazacağım. Yani To- Toga Alex, o kanala abone olmayı unutmayın. Yani o arkadaşımı ben çok seviyorum. Arkadaşlar bir tane Eymen diye bir tane arkadaşım vardı. Onunla video çektik bugün. Yani onlar bize misafirliğe gelmişti. Çektik ama video tutmadı. Yani videonun mesela nasıl diyeyim yani kötü oldu. Ses ses falan çok kötüydü yani. O yüzden yani yapamadık. Kusura bakmayın. Neyse onlar onlarla da bir gün çekerim. Evet arkadaşlar.
Yani benim arkadaşlarımla çekme, çekmemi istediğiniz arkadaşlarım filan yani onların siz ama onları bilmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, istediğin yani kuzenlerimle falan çekmemi istiyorsanız like atın. elli abonede hmm, çok güzel bir edit yapacağım size özel. bir milyon abonede de yüzümü göstereceğim. Şaka şaka. bir milyon abonede yani bayağı güzel videolar çekeceğim. Her gün çekeceğim yani. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bugün videomuz bu kadardı. Akinator'la akıllı çay bardağını test ettik. Yani ikisi de birbirinden tatlı. Akinator daha iyi bence arkadaşlar. Yani ben Akinator'u daha çok sevdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Like'a like atmayı unutmayın. Bay bay.